Ha, sabah olmuş ya. Çok uykum var ya. Aşkım kalk hadi. Aşkım hadi kalk bakayım. Kalktım ya, kalktım, ne oluyor? Hadi gel üstünü değiş. Ben sonra üstünü değişeyim. Ben çocukları uyandıracağım. Acaba ne giysem ya? İşe gidiyorum zaten. Şunu giysem çok. Evet, bunu da alayım buradan. Oldum yakışıklı. Neyse. Aşkım sen üstünü değişmek istiyorsan gel değiş. Tamam tamam. Ne giyinsem acaba ya? Kim bir şunasın kötü ya. Şurası çok sıcak. Nasıl? Bu da iyi değil ya. Şunu giyinim ya. Daha güzel. Ben giyinip geliyorum. Tamamdır. Şimdi gidelim çocukları uyandırayım. Şimdi hemen şef kıyafetlerimi giyinip işe başlayayım. Bugünkü menüde ne yapsam ne yapsam düşüneyim. Patates kızartması yapsam, yanına yumurta veya. Şimdi hemen yağımızı ekliyoruz. Patateslerimizi kesiyoruz. Kesmedim ya.
Evet, patateslerimizi kestik. Patatesimizi kızarmaya koyduk. Şimdi arkadaşlar ben yemeği yapayım, hemen öyle geleyim. Vay vay, benim MasterChef karım yine yapmış yapacağını. Ya aşkım, şımartmasana beni. Ben işe gidiyorum. Aşkım neden gidiyorsun? Yemek ye. Aşkım benim toplantım var. Arkadaşlar sizin kusuruna bakmayın. Neden gidiyorsun ya? Gitmeliyim ya. Toplantım var. Tamam o zaman gel ben seni karşılayayım. Bekle. Hadi gel gidelim. Tamam aşkım, bye. Bye. Ocağın altını açtım. Kapattım mı ben ya? Bakayım bir. Ha, kapatmışım ya. Bir an çok korktum. Kahvaltıyı hazırladım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi dedim çocukları uyandırayım. Çocuklar hazırlaşalım. İlk önce Tuan'ı uyatayım. Yani oğlumu uyatayım. Sonra kızımı falan uyatırım. Oğlum kalk bakayım. Kalk hadi. Oğlum hadi kapıyı açsana ya. Yeter. Oğlum. Allah'ın belası yine uyumuş ya. Oğlum kapıyı aç bak. Dalıyorum bak. Açmazsan bana dalarım. Ve annem bir git ya lütfen. Kurbağalı pijamalarımla beni kimlere gösteriyorsun ya? Arkadaşlar buradan <laughs> hemen gitmeliyim. Hemen hazır. Oğlum bak sinirleniyorum. Hemen hazırlaşıp gel kahvaltıya. Çabuk. Ben gideyim. Allah'ım bana sabır ver ya Rabbim ya Resulüm. Üstüme değişim var ya. Bu ne ya? Ben hiç sevmiyorum ya bu formayı. Ablam neden forma giymiyor? Giyiniyorum yani. Çantam.
Çantamı bile yapmamışım ya. Ben nasıl bir tembel çocuğum. Neyse neyse. Ay, ay, lan. Evet. Cetveli alalım. Lan. Heh. Kitapları alayım. Tamamdır. Şimdi gideyim. Anne. Anne. Tövbe tövbe. Çocuklar uyanın bakayım benim güzel çocuklarım. Güzel güzel çok güzel çocuklarım. Oğlum kalk bakayım. Furkan. Lan tövbe tövbe. Bak saate bakın arkadaşlar. Saat. Bakın. Saat 9. Bu saatte insan uyanmaz mı ya? Sinirlerim bozuldu ya Rabbim. Kalk bakayım. Kalk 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 kalk. Allah'ım bana sabır ver bu karınına. <laughs> Gülme yani gülme, bu saatte insan mı kaldırılır? Çocuğum, bu saatten senin haberin var mı? Hemen üstünü değiş bakayım. Neyse, şimdi kızımı uyutmalıyım. Tuana kızım, hadi kalk bakayım. Uf, bu kim ya? Bak Furkan, sen bak seni yedim bak. Lan gözü gözlüğümü çıkartayım ya. Anne. Anne. Sana ne olmuş anne? Hiç ya kızım, biraz abine güldüm de. Neyse. Hadi kızım kalk bakayım, üstünü değiş. Hazırlan. Tamam anne tamam. Ben kızımı uyandırayım. Giyinsem acaba ya? Bakayım bir. Zaten ne giyinsem soruyorum. Okul kıyafetinden başka ne giyinebilir miyim ya? Bunu taksam acaba? Çok güzel kalıyor. Çanta olarak ne alayım? Bir okul formamı giyineyim.
Evet, okul formam çok güzel bu arada. Şimdi çantam. Lan ben neden çantamı hazırlamadım? Ha işte şuradaymış kitaplarım. Dün ders çalıştığıma göre çantamı bile hazırlamamışım. Neyse, böyle cetvelimi, kalemimi, her şeyimi koyduk. Kitaplarımı da alayım. Günlüğü de alayım. Tamamdır, ben hazırım. Kalkayım hemen. Lan çantayı kapat. Ha, kapattım. Lan çok güzel oldum. Biraz makyaj yapsam acaba? Oturayım şurada. Lan bugün ne yağmur gelecek. Kız yağmur gelecek. Hemen güzel giyinmeliyim. Ne giysem bakayım bir bakayım. İnmişi bir atayım ya. Ne giysem ne giysem. Ama benim kıyafetlerimi kim giymiş ya? Benim kıyafetlerim neden bu kadar az? Bunu giyineyim. Allah'ım cezası. Bütün yerler kıyafet oldu. Tamamdır. Şimdi çantamı da takayım. Bakayım nasıl oldum. Ablama söyleyeyim bana parfüm vursun ya. Abla. Lan. Efendim Furkan. Ne söyleyeceksin yine? Ne bahaneler kuracaksın? Yine kimi seviyorsun? Abla öyle değil de bana parfüm verir misin? Tamam gel ya gel. Gel bakayım. Abla yeter ya yeter, boğuldum. Ya Rabbim. Evet şimdi kaldı tam Maya. Maya kızım kalk hadi. Anne kalktım işte. Aferin sana kızım. Sen diğer kardeşlerine benzememişsin. Üstünü değiş bakayım. Gel aşağıya, tamam mı? Tamam anne. Lan nereye girdim? Arkadaşlar videoya kısa bir ara yapıyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hasta halimle size bile video atıyorsam yani ne diyorsam ya. Çocuklar hadi. Anne biz geldik de Tufan'la Tufan'dan Tuana nerede? Bilmem çocuklar. Gelirler şimdi. Çantamı koyayım şuraya. Hadi geç bakayım civciv buraya. Abi benim adım Civciv değil. Sana bin defa söyledim ya. Ben sana civciv söylüyorum. Yeter. Haydi Tuana. Haydi Furkan. Geldik yani geldik. Hadi. Tamam, çantanı al buraya. Hadi yemeğini ye bakayım. Herkes yemeğini yesin bakayım. Hii, mis gibi yemek yapmış ya annem benim. Ben de üstümü değişip geliyorum, tamam mı? Geldiğimde herkes yemeğini bitirsin. Ve sofrayı ben gelip toparlayacağım. Video öyle devam edeceğiz. Ben şöyle şuradan üstümü değişeyim. Şunu da koyayım. Tamamdır. Çocuklar zaten siz okula gecikmiyorsunuz. Hadi gelin abiniz veya ablanıza paramı kreşe koyalım. Sonradan gidelim okula, tamam mı? Orada görüşürüz. Merhaba, hoş geldin Maya ve Furkan. İsminizi doğru söyledim umarım. Evet öğretmenim. Öğretmenim. Yağmur geldi mi? Lan oğlum, yağmurun sırası mı şimdi? O zaman öğretmenim siz çocukları alın içeri gidin. Biz de gidelim o zaman. Tamam, bay bay. Hadi gel bakayım çocuklar. Bak Yağmur da burada. Ben Yağmur istiyorum. Yağmur nasılsın? Lan tövbe tövbe, benim sinirlerimle oynuyor ya. Allah senin cezanı vermesin Furkan. Anne rezil olduk, hadi gidelim. Sizin girmeniz izin yok. Tamam, sağ olun çocuklar. İyi okullar. Sağ olun anneciğim. Bu bebelere bak ya. Neleri getiriyor bunlar okula. Aynen ya, siz bebek misiniz? Anneniz getiriyor sizi okula. Yalnız gelemiyor musun? Bak kızım, seni ayağımın altına alırım. Melisa yürü git buradan ya. Bak yürü git vallahi seni ayağımın altına. Alsana beni ayağının altına ya. Çok korktum. <laughs> Gel buraya sen. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel.
Şimdi yedim seni oğlum. Ne oluyor? Ağzına bok koyacağım senin. Çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Herkes okuluna. Herkes okuluna bakayım. Tamam öğretmenim ya. Hadi. Sana ödeşecek, sen öğretmen olmazsa. Sorun yapma, ben sana ödeşeceğim. Manyaklar ya, benim gözümü bıraktılar. Neyse gidelim biz ya. Başla. Selam öğretmenim. Selam çocuklar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Kendimi çok kötü hissediyorum. Hastayım söylediğim gibi. Sesimi bile başka bir ses koşabilirim yani. Bay bay arkadaşlar. Zaten kızdırmam var. Bay bay. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 200 aboneye çok az kaldı. 150 aboneyiz.